Yakından uzaktan alakası yoktur. Otobüsler bedava olacakmış. Trenler bedava olacakmış. Dünyanın neresinde var böyle bir şey ya? Benim bildiğim bir yer yok. Böyle bir yer var mı bilmiyorum. Veya hangi koşullarda böyle bir şey yapıyorlar onu da bilmiyorum. Tabii bunlar bunu söylerken acaba kendileri de ileride bedava mı çalışacaklar? Böyle bir durum mu olacak? Maaş almaya gelince maaşı beğendiremezsin. Bu tür yerlere de gelince su bedava olacak. Ekmek elden su gölden var ya bizde hani güzel bir şey. Bu tür bir mantıkla hayatı yaşayacaklar. Bu komünist düşünce var ya, bu komünist mantık var ya, zaten o yaşadığı ülkeleri geçmişte onları iflas ettirdi. Ondan sıyrıldılar onlar, kurtuldular. Ama bizdeki komünistler hala bundan kurtulamadı. Bunlar milletten yana değil ha. Bunlar illetten yana. Milletten yana değil. Çünkü milletten yana olan milletin malını gelip de boyar mı ya? Camlarını, çerçevelerini indirir mi ya? Akıllı olun, akıllı. Bununla bir yere varılmaz.